Akrabayız.
Buyur işte.
Ha, bunları kaynanam da biliyor bana. Yani bunların hepsi biliyor.
Söyledi zaten, kadıncağız da bir şey söylemiyor ama yani. E şimdi ortada olmayınca o da anne olarak aramasa niye aramıyorsun
Tabii.
Tabii.
Ha.
denir yani. Arayacak tabii, ne oldu kızın başına, ne geldi?
Ne, ne geldi?
Yani şimdi Erdal Bey diyor ki eğer başka birine gitmemişse gelsin benim karım olarak, çocuğumun annesi olarak kapım açık. Değil mi Erdal Bey?
Evet yani ben böyle bir şey şey yapmam.
Evet. Onun için biz de buradan duyuruyoruz Münevver Hanım'a. Kızım aklını başına topla. Kocan seni kabul ediyor. Çocuğunu da sağda solda perişan etme. Yuvana dön. Yani kalkıp böyle evcik oyunu gibi başka türlü yollara girme. Başka bir şey demiyorum.
<laughs> Söylüyor söylüyor başka bir şey demiyorum diyor ya.
Demiyorum başka bir şey. O kadar işte. Sustum. <laughs>
<laughs> Yok yok konuşma, hoşumuza gidiyor Allah.
Benim her şeyle kabulüm. Çocuğum her şeyimle kabulüm. Ben istiyorum çocuğumu.
Tabii ki. Tabii. Yani annelik davranışı, annelik davranışında sizin gösterdiğiniz bu tavır e, mutsuz da olabilir kocasının yanında.
Beni aramadan durmaz.
E, kocasına dönmek istemeyebilir.
Evet.
Bu hayatın çok doğal, çok doğal bir akışıdır.
Kocasına dönmesin. Ben ona, ben her şey, her şey için açıyım. Her şey için ben onu bekliyorum.
Ama
Duyan, gören varsa Allah'ını seven bana bildirsin.
tabii sizi araması önemli olan başına bir iş gelip gelmediğini çözmek buradaki e, işimiz.
Allah, Allah'ını seven beni arasın, bunu arasın. Ne olursun.
Canım benim ya, dur inşallah bulurlar çünkü şimdi küçük çocuk da var yanında, mutlaka dışarıda olacak.
Evet.
Aslında Emine Hanım için, Emine Hanım'ın torunları için de öyle. Çocuklar var dışarıda.
Gören giden vardır.
O yüzden tanıyacaklardır.
İnşallah vardır.
Fakat ben sizin kadar rahat olamıyorum yani, çünkü hiç aklım almıyor benim bu işi. Yani tamam kocaya haber verme, hem de anneye de haber verme. Yani üç ay kimseyi arama. Yani bana endişe verici geliyor yani, kimin yanına giderse gitsin.
Kimin yanası olursun?
Aşık oldum diye gider ama aşık oldum dediği adam acaba ne yapacak yani?
Yani onun da huzurlu durmaması lazım.
Çocuğu okula gidiyor muydu?
Bir insan ne, ne kadar aşık olursa olsun yani bir anneyi arar.
Gidiyor hocam, gidiyor. Gidiyor. Ben sizi izliyorum devamlı.
Efendim bir şey daha var. Çocuk okula gidiyor iken.
Okula gidiyordum.
Artık çocuk okula gitmiyor şu
E çocuk
Okula
anda.
okula da gitmiyor.
gitmeye, okullara da gittim, her yerlere gittim.
Ve buyur işte. Buyur.
Başvurmadım yer, başvurmadım yer kalmadı.
Aynı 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 durum yani. Dur bakalım inşallah sonu hayırlı çıksın. Arasın da kızlar bizi.
İnşallah hocam, hocam inşallah.
Yani arayın, bir şey söylemeyeceğim valla yani e, hiçbirimiz bir şey söylemeyeceğiz.
Ya kocasının tabiatı kötü, küfür filan ediyordu
Yani arayın bir
Söyleme
da ağzına küfür
annelerinizin bir...
hakkımız da yok zaten aslında
gitmez bu çocuğun. Biliyorum da
Valla bir şey söyleyeyim
belki.
hani boş.
mi? Aslında bence herkesin her şeye hakkı var.
E,
Eğer burada bu anneleri ağlatıyorlarsa, yani bu annelerin gözyaşlarını üzülen kişilerin de e, söyleme hakkı var. Niye?
şimdi anneler adına evet, annelerin tabii ki söyleme hakkı var.
Yani sen onun acısını çocukları okula göndermiyorlar.
Ama e, sonuçta sağ olduklarını öğrenmek şu anda birinci derecede önemli olan olmalı.
Ama yani bir seslerini duyursunlar. Ben endişeleniyorum. Ben Emine Hanım'ın kızından da endişeleniyorum yani.
E, ben de aynı endişeyi taşıyorum açıkçası.
Evet.
Endişeleniyorum. Bu kadar uzun süre olmamaları, yani bu yaşta insanların artık herhalde bu kadar akılları başlarından gitmez diye ümit ediyorum.
Efendim dün, dün biliyorsunuz beş yaşındaki Azra'yı e, öldüren bir serseri kurşundan bahsetmiştik. Olay Ankara'da cereyan etmişti. Aile aramızda, haber ekibimiz de dün Ankara'daydı. Görgü şahitleriyle konuştu, dün yayınımıza bağlayan izleyicimizle konuştu. O mahalleyi göreceğiz. E, hala zanlı ya da zanlılar yakalanamadı. E, katil kim bu minik yavruyu öldüren? Katil kim? Hepinizden destek bekliyoruz. Ara verelim, izleyelim. Emine teyzem kızından haber alamıyor. Kızı Beyhan Güzel yirmi sekiz yaşında, damadı Ayhan, torunları on üç yaşındaki Aslı'yla Türker ortada dört aydır yaklaşık yoklar.
Yok, karne tatilinden sonra yok.
Sakarya'da yaşıyorlar. Bakalım konu komşuya ne dediler? Lütfen efendim gören bilen varsa bizlere bildirsin.
Arnika Bora, Türkiye'nin bir numaralı süpürgesi.
Arnika Bora.
Şeytan yerleştiği yer insanın yüreğidir Ramazan. Acı da hainlik de mutlaka bir gece üstümüze çöker. Sen söylesen de söylemesen de ben kendim öğrenirim.
Keser döner sap döner gün gelir hesap döner.
Reyhan! Teslim ol! Ben bu oyunu bozarım.
Ey ahali! Bugün bu sarı kutuyla kocaman bir aile olmamızı kutluyoruz. Hepimize hayırlı ve uğurlu olsun.
Bunlar senin puanların.
İyi de ben bu kadar puanı ne yapacağım?
Hediye alırsın.
Bu kadar puanı vizyonda komşu komşuya vermiyor.
otuz beş milyona yaklaşan Ferdi ile biz kocaman bir aileyiz. Hepinize teşekkürler. Birlikte geçen her günümüz için sarı puanlarınız sizi bekliyor. Siz de hemen sarı kutu yazıp yirmi iki yirmi ikiye gönderin. Puanlarınız sarı kutuda birikmeye başlasın. Ee, böyle şeyler Turkcell'de olur.
Turkcell'ler kazanıyor.
Öpücük.
Büyük teyzemiz o efsane olmuş soğuk çayını nasıl yaptığını bize tek tek anlattı. Tazecik çayla yapın dedi, yaptık. Bergamot, limon, şeftali katın dedi, kattık. Ha öyle kuş kadar yapmayın, büyük yapın da millet kana kana içsin dedi, yaptık. Ne dediyse yaptık. Büyük Türkiye'nin büyük soğuk çayı Didi. Taze çıktı.
Kana kana için.
Merhaba, ben doksan dokuz, yüz on sekiz doksan dokuz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Yavrum nasılsın, iyi misin?
İyiyim Ayşe Hanım, siz nasılsınız? Buyurun.
Evladım benim emekliliğime ne kadar kalmış bir bakar mısın?
Ayşe Hanım, siz geçen yıl emekli olmuşsunuz.
Aa.
Ne zaman emekli olacaksın? Ara bir. yüz on sekiz doksan dokuz.
Bey bey duydun mu?
Nefis Twister orman meyveli. Üç farklı çeşidiyle Max Twister. Maceraya sen de katıl.
Kişisel bakımınızı yarım bırakmazsınız. Peki ağız bakımınızı? Diş fırçasıyla ağız bakımınız yarım kalır. Çünkü bakteriler diş fırçasının ulaşamadığı her yerdedir. Listerin ağzınızın tamamına ulaşır, bakteri plağını derinlemesine temizler. Fırçanın başladığını Listerin bitirir.
Hanimiş bebeğimin burnu? Aferin. Hanimiş ağzı? Alkış kızıma. Peki hanimiş bebeğimin sütü? Seni akıllı bıdık seni.
Akıllı bıdıklar Vita Demirli Bebelak devam sütü içer. Çünkü demir bebeğinizin beyin gelişimini destekler. Akıllı bıdıkların süt Bebelak devam sütü.
yüz bir. Sen niye bu kadar ucuzsun? Bizim Müzeyyen var. Kaplumbağa Müzeyyen. yüz elli yaşına bas yoğurt yemekten. Seni görse elli sene daha yaşar.
Bu kaliteyi bu fiyatlardan almamak için deli olmak lazım. A yüz bir. Harca harca bitmez.
Akıllı bıdıklar bir yaşından sonra da Vita Demirli Bebelak çocuk sütü içer. Çünkü demir bebeğinizin beyin gelişimini destekler.
Roket havalanıyor. Ateşleyici bakışlara hazır olun. Sekiz kat daha fazla hacim. Yeni Roket Maskara Maybelline New York'tan.
Roket teknoloji.
Süpersonik fırça. Anında dev hacim.
Topaklanmaya son.
Pürüzsüz ve dolgun kirpikler. Yeni Roket Maskara.
Belki de sırrı Maybelline.
Türkiye'nin bir numaralı makyaj markası.
Nazar İstanbul çiğniyor. Bu nazar başka nazar. Altında İstanbul yazar.
Kipa'nın en hesaplı karne hediyeleri. Kipa hipermarketlerde Samsung S elli altı on cep telefonu sadece iki yüz yetmiş dokuz lira. yirmi altı jant Zinola Allegro bisiklet ise sadece yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Ayrıca beş yüz oyuncakta yüzde elli indirim. Bu fırsatı kaçırmayın.
Evlat at o sakızı. Nazar İstanbul'un tadına bak.
Bu nazar başka nazar. Altında İstanbul yazar.
Clear'dan konuşturan teklif. Operatör içi elli T L'lik yüz yirmi beş dakika konuşma Clear ikili paketleriyle hediye. Üstelik tüm operatörlerde geçerli.
Oğlum Ali futbola bayılıyor. Tabii başarılı olması için güçlü kemiklere ihtiyacı var. Bunun için beslenmesini her gün Danino ile destekliyorum.
Danino yüksek miktarda kalsiyum ve D vitamini içerir. Bol bol sütten, sütten yapılır. Güçlü kemikler için Danino.
Mobilya denince herkesin bir yorumu olur. Kelebeğe gelince.
Anne, babanla seçtiklerinize bayıldık.
Önce sen beğeneceksin, sonra herkes. Kelebek, mobilya.
İstanbul'dan katılıyorum. Ailem Ankara'da. Hayalim de iyi bir moderatör olmak.
Televizyonda haber sunmak istiyorsunuz.
Evet.
Ne işle meşgulsünüz Antalya'da?
Bayan kuaförüyüm.
Kuaförsünüz.
Evet.
Belli saçınızdan.
Koç Üniversitesi'nde okuyorum. İşletme bölümünde.
Burslu mu okuyorsunuz?
Tam burslu.
Nasıldı üniversite sınavında başarın?
İlk ondaydım.
Harika. Son kararınız.
Son kararım.
Kim Milyoner Olmak İster yeni bölümüyle yarın akşam A T V'de.
Romantik anların dondurması Kartdor Selection şimdi iki kişilik paketinde ve nefis çeşitleriyle.
Daha yoğun çikolata, daha çıtır külahıyla yeni Cornetto Disk. Şuradaki arkadaş gönderdi.
Daha fazla çikolata, daha bol fındık, çıtır külah ve nefis tatlı son. Yeni Cornetto Disk. Keyfi yolunda, aşkı sonunda.
Yeni Magnum Pink Nar ve yeni Magnum Black Espresso. Farklı anlar için iki farklı Magnum. Magnum, has peşindeysen.
Rexona duş ferahlığında. Rexona duş ferahlığında.
Rexona Shower Clean'le duş ferahlığını gün boyu yaşa.
Duş ferahlığında.
Yengen hararet yapınca Lipton Ice Tea içiyorum, ferahlıyorum.
Lipton Ice Tea doğal olarak hararetini dindirir.
Rule number one.
Güçlü ve çekici bir adam.
Never change the deal.
Profesyonel bir taşıyıcı. Hızlı bir araba. Nefes kesici bir aksiyon. A T V'den yeni bir dizi. Taşıyıcı bu akşam A T V'de başlıyor.
Aç, çalıştır, süpür, geç.
Harikam benim.
Ankara'dan ailemiz aramızda beş yaşındaki Azra ve bir maganda kurşunu tabir ediliyor. Bir serseri kurşuna maalesef hedef oldu ve hayatını yitirdi. Olay Ankara Hüseyin Gazi Karapürçek'te oldu.
Evet. Evet.
Nasıl oldu?
Arabanın yanında babası su koyuyordu.
O da yanında dikilirken kurşun sesi gelmiş. O da bayıldı zannetmiş, hastaneye götürmüş.
Tempra arabası yanına koyarken sol kapı açıkmıştı. Babası arabanın içinde oturuyor. O kız da babasına dönük.
Babasının yanında yani çocuk.
He, babasının yanında. Kapı açıkmıştı. E, o anda yere düşüyor babam diye. Yere düştüğünde babası zannediyor ki ayağı tökezledi, bir yere acıdı herhalde. Bakıyor kulağından kan geliyor, alıp hastaneye götürüyor. Oradaki doktor veya hemşire diyor ki bu kurşun yarası diyor. Ondan oradan alıyorlar, dış kapı hastanesine götürüyorlar. Ondan sonra Perşembe günü akşamda saat dokuz buçuk onda vefat ediyor.
Bir süre mücadele etti.
Evet.
Kaç gün hastanede kaldınız?
Üç gün.
Üç gün kaldı.
O kurşunun orada ateşlenmesi için, silahın ateşlenmesi için daha sonra mutlaka bilgiler edinmişsinizdir.
Şimdi efendim orası ara sokak. Yani oradan on dakikada on beş dakikada bir araba geçer. Yani fazla insanlar da yok orada.
Boş yani sokak.
Boş.
Nereden gelebilir bu kurşun?
Deyimlere göre orada birisi kavga etmiş. Biz de öyle duyduk.
Kavga etmiş.
E, kavga etmişler ama kimse şey yapmıyor. Yani bu vicdana kaldı, vicdana kalmış. Kim gördüyse, duyduysa, gören varsa çıksın.
Mutlaka gören olmuştur.
Evet.
Çocuk, beş yaşında bir çocuk yerde babasının yanında duruyor. Silahı sıkan kadar silahın sıkılmasına maruz kalacak olan ve canını kurtaran kişi de insanlığını ortaya koyması lazım.
Tabii bana sıkıldı demesi lazım.
Evet, şu anın yüzüne baktığın zaman konuşmak gelmiyor içimden. Yani ne söyleyeceğimi utanıyorum. Onların insanlığından utanıyorum. Onların ayaklarıyla şu anda gezip de aldıkları nefeslerinden utanıyorum.
Aslında bu acı olay babasının gözünün önünde gerçekleşti.
Allah yardım etsin.
Özellikle bu saat ve yer çok önemli. Ben mutlaka gören olduğunu düşünüyorum.
Arabanın bakımını yapıyordum. Su koyuyordum arabaya. Kızım da yanımdaydı. Direksiyon koltuğunda oturuyordum. Kızım da yanımda dikiliyordu. Bir el silah sesi duydum. Yere, babam diye yere düştü.
Siz silah sesini duydunuz.
Ben evet babam diye yere düştü sonra ben yani hiç kurşun geldiği aklıma bile gelmiyor. Hemen aldım. Yukarıda Ankara Hastanesi'nin ek binası vardı. Oraya götürdüm kızımı. Ondan sonra bana hastane dediler kafasına kurşun geldiğini.
Evinizin yaklaşık yüz metre uzağında bir tartışma yaşandığı iddiaları var. Siyah bir araba gelmiş, içinde üç dört kişi varmış, bir esnafla tartışıp gitmişler diye. Netleştirebildiniz mi bu bilgiyi?
Öyle bir şey var diyorlar. Daha bize de bir bilgi vermiyorlar yani.
Besle, büyüt, beş yaşına getir.
Evet.
Bir kör kurşuna hedef et. Telefon hattımızda bir izleyicimiz var. Ankara'dan arıyor.
Müge Hanım, ben sizin programınızı izliyorum da oğlum da bugün raporlu izliyor.
Evet.
Görür görmez anne bizim okulun oradaki olay falan diye bahsetti. Geçtiğimiz salı benim oğlumun lisesinin karşısında bir market var. Küçük bir market.
Evet.
O markete siyah arabalı birkaç kişinin pompalı tüfek getirdiğini, bıraktığını söyledi. Kırmızı bir polar içinde sarıp getirmişler. Market yani o küçük bakkalın içerisine saklamışlar.
Çocuklar da görmüş.
Evet, oğlum da dedi, anne dedi benim arkadaşım da